Bu videoda insanlığın geleceğiyle ilgili çok önemli bir konuyu konuşacağız. Body hacking. Body hacking ne biliyor musunuz? Hepinizin gelecekteki belki de üzerine paralar ödeyip hayranlıkla talebinde bulunacağınız muhteşem yeni nesil bir ticaret ürünü. Ki ben göremeyebilirim, onu da <laughs> söyleyeyim ama belki böyle 30 yaş altı, 25 yaşındakiler falan görecek. Body hacking vücudunuzu yenilemek. Ama böyle hani ördek dudaklar, işte bilmem ne kaşlar falan filan değil. Gerçekten vücudu yenilemek. Yepyeni bir vücut. Biz daha önce bunu benim TED konuşmamda ve insanlığın 2.0 versiyonunda falan filan görmüştük ama bu kez bambaşka bir şey konuşuyoruz. İlk önce 1930'larla 50'ler arası çalışmasını yapan Vladimir Demikhov'a götüreceğim sizi. Vladimir Demikhov, bu arada baştan uyarayım, videoda göreceğiniz bazı şeyler 16 yaş, 18 yaş altı kardeşlerimiz biraz korkutabilir ama çok da korkunç değil. Bilimsel çalışma neticede. 1930 ile 50 arasında Vladimir Demikhov organ transplantasyonunun, yani organların birbiri yerine kullanılmasının ilk adımlarını attı. İnsanların üzerinde atmadı. Bugün belki kalp nakli yapmak çok artık sıradan bir şey haline geldi ama henüz beyin nakli yapamıyoruz. Gerçi bazılarına beyin nakli yapabilecek bir durum da yok ama neyse. Bayağı bir geyik muhabbeti oluyordur. Hani onun beynini alıp sana taksak, ooh baby, şunun beynini alıp öbürüne taksak, onun vücudu bunun şurası. Lakin işte Demikhov'un yaptığı iş ilk köpeklerleydi. Ve köpeklerle yaptığı çalışmada birçok deneme yaptı. Tam 23 denemede bir köpeğin vücudunun üst tarafını, ön bacaklarını ve kafasını başka bir köpeğe nakletmeyi denedi. İlk 23 sefer olmadı. Ama 24. de başarılı oldu. Hocam nasıl bir vahşet falan diyeceksiniz de. O zaman vahşetmiş evet, ama bugünkü kalp naklinin yolunu açan işte Vladimir Demikhov'du. Peki o köpeklere ne oldu? Ve sonrasında insanoğlu nasıl vücudunu hacklemeye başladı? Gelin görelim. Hoş geldiniz. Demikhov 1950 yılların sonuna geldiğinde 1959'da 24. denemesiyle birlikte ilk köpek gövde naklini başardı. Bir köpeğin üzerine daha küçük olan bir köpeği kafasıyla birlikte monte etti. Ve işin ilginci bu çalışma başarılı oldu ve bir ay boyunca da bu köpek yaşadı. Köpekler diyelim çünkü bir köpek yavrusunu diğerinin üzerine monte etmişti. Hemen merak edeceğiniz, aslında bazılarınızın merak edeceği soruyu cevaplayayım. Tek kalp vardı. İki köpeğin iki kafası da duyabiliyor, dinleyebiliyor, havlayabiliyor, konuşabiliyordu, koklayabiliyordu. Ama bir kalp bütün vücut, iki vücuda da yetebiliyordu. Dediğim gibi köpekler bir ay yaşadı ama o dönemin tıp imkanları için bu mucizeydi. Yani 10 yıl yaşaması gibi bir olaydı ve insanlara büyük ilham verdi. Daha sonradan bu köpekler Frankenstein köpekleri diye anıldı. Bu proje o kadar ilham verdi ki Robert J. White dedi ki ya ben dedi maymunun kafayı kessem, başka bir maymuna taksam yaşar mı?
Ki maymunlar biliyorsunuz aynen yunuslar gibi insanlara çok benzeyen bir dizilime sahipler. Yaşadı. Maymunların kafa nakli de gerçekleşti. Lakin maymunlardan şu veriyi alamıyoruz. Hani kişiliği değişti mi? Eskiden işte <laughs> şu görüşe sahipti, şimdi bu görüşe mi geçti? Hafıza anılar geldi mi? İlla ki bazı deneyler yapılmıştır. Belki bilmiyorum, hani o dönem bu araştırmayı daha derinlemesine bakayım sizin için. Belki işte çocuğu vardı da artık çocuğunu tanımıyordu gibi ama insanlarda bunu yapabilecek cesaret henüz olmadı. Ki çeşitli firmaları göstermiştim size daha önce. Uzun yüzlerce yıl yaşamak diye video yapmıştım. Onu da aşağıya koyarım. Orada hatırlarsanız şöyle bir şey vardı. Sizi tüplere koyuyorlar, donduruyorlar ve yüzlerce yıl sonra açılmak istiyorsunuz. Bunu videonun sonunda yine değineceğim. Çok fazla teknolojiyi göreceğiz. Bütün anlatacağım en sonunda bağlayacağız. Bir diğer teknoloji. Buna aslında kokteyl sendromu deniyor. Kokteyl sendromu şu: kalabalık bir yerde çok fazla insan konuşuyorsa hepsi sesini daha fazla duyurmak için daha çok bağırırlar. Daha çok bağırdıkları için de siz karşınızdaki insanı direkt anlayamayabilirsiniz. Ama beyin o kadar mükemmel bir yapıya sahip ki arka plan kalabalıksa bile sadece bir kişiye odaklanıp onu dinlerken diğer arkadaki sesleri basabiliyor. Ama bunun için tabii ki bir geçici süreye ihtiyacınız var. 15-20 saniye gibi. Beyin eğer yeterince güçlüyse, sağlıklıysa ve stres altında değilse bazı seslere odaklanıp bazı sesleri hiç duymamayı ya da sesi tamamen kapatmayı başarabilir. Ki eğer ki çok uzun süre aynı gürültünün olduğu yerde çalışıyorsanız bunu çok daha iyi yapabiliyorsunuz, duymayabiliyorsunuz. Kokuda da aynı şeyi yapıyor. Bazı kokulara köreliyorsunuz. Görüntüde de bazen bazı şeyleri görmezden gelmeye başlayabiliyorsunuz. Görmeden araba kullanabiliyorsunuz. Yani daha doğrusu bakıyorsunuz, görüyorsunuz ama dikkat etmeden araba kullanabiliyorsunuz. Ama bu duyma olayı için Columbia Üniversitesi 15 Mayıs 2019'da bir bilim dergisinde bir araştırma yayınladı ki bir cihaz yaptık. Ve bu yaptığımız cihaz dışarıdan gelen bütün seslerin içerisinde bir tanesini filtreleyip onu çıkartıp size verebiliyor. Geri kalanları tamamen kapatıyor. Bu telefonlardaki gürültü azaltma gibi bir şey değil. O sadece arka plandaki noise denilen, gürültü denilen şeyleri azaltır. Buradaysa iş 50 tane konuşan kişinin içerisinden sadece bir kişinin konuşmasını sıyırabilmek. Bu tabii ki hükümetler için muhteşem bir silahtı. Çünkü telefon konuşmalarının içerisinde istediğini ayıklayabilmesini sağlayacak. Lakin insanlar için de muazzam bir şey. Çünkü birazdan anlatacaklarım içerisinde bunu da toplarsak nasıl mükemmel insana gideceğiz onu göreceğiz. Yıl 2018, Stanford Üniversitesi'nde yapay sinapslar geliştirildiği duyuldu. Yapay sinaps dediğimiz, sinaps aslında beyninizin bir bilgiyi öğrenmesi ve aktarması için gereken şeylerdir.
Zamanla yaşlandıkça bunlar azalır, yıpranır ve siz yavaş yavaş bir şeyleri doğru iletmemeye başlarsınız. Hatta bazı kazalarla ve hastalıklarla sinapslarınız çok başarısız hale gelebilir. Bir şeyleri hiç öğrenemeyebilirsiniz. Lakin yapay sinapslar bu işi çok değiştirecek. Eğer ki siz beyninizin bazı bölümlerinde, tabii bu ameliyatlara girer misiniz, gönüllü olur musunuz, ihtiyacınız olur mu hikayesi ayrı. Ama insan beynine eğer ki mesela diyelim ki bir yarım kürenizi çıkardılar, mis gibi bilgisayar <laughs> sinapslı sistemi taktılar. Çok daha hızlı, çok daha mükemmel bir beyne sahip olabilirsiniz. Bütün bunların içerisinde Elon Musk'ın insan beyninin, insan iletişiminin, bedenin iletişiminin bulut teknolojisine gitmesi de tabii ki büyük bir fantazi yaratıyor. Yani Elon Musk'ın böyle bir projesi var, Neuralink. Beyinleri, insanları bağlayalım bulut üzerinden. Ki şu anda zaten biliyorsunuz uydular fırlatıyor bolca. 60'ar 60'ar. Her seferinde 60 uydu atıyor. Dünya çapında internet üzerinden eğer ki telepati gibi düşünün bunu. Hiç telefon kullanmadan siz Japonya'daki Mahmut'u arayabiliyorsanız ve onun söylediklerini anlayabiliyorsanız, çünkü düşüncenin sese çevrilmesini de aynı şekilde başardılar 2017'de. Mükemmel bir uygulama olur. Tabii bedeniniz bunu ister mi? Çünkü sıradaki diğer teknoloji gözleri kandırma. Yani virtual reality, sanal gerçeklik ya da arttırılmış gerçeklik. Bununla ilgili daha önce video çektiğim için çok detayına girmeyeceğim. Ama lens teknolojisinin üzerinde patenti Samsung tarafından alındı ki insan gözünün içinde sanal bir dünya, sanal bir görüntü yaratmaya çalışılıyor. Bir sonraki icat Marin Soljačić. O da yapay zekanın artık öğrenmesini ve özet çıkartabilmesini sağlıyor. Yapay zekalardaki en büyük sorun şu. Her şeyi öğrenmesi gerekiyor. Ama bir kitabın özetini çıkarmak bir insanın yapabileceği bir şey. Birisi konuşurken ana fikri çıkartabilmek çok çok önemli. İşte ana fikri çıkartabilmeyi de MIT Üniversitesi'nden bu Marin Soljačić, ismi çok zor soyadı, ve ekibi geliştirmek üzere. Bütün bunlar da insanın yapay sinapslı beynine eğer ki monte edilirse çok hızlı bir şekilde anlatan kişinin söyleyeceğini anlayıp bir adım sonrayı ve geleceği görmek videosunda ileride bunu anlatacağım. Bunun üzerine video hazırlıyoruz. Çabucak ortak fikirler edinebilirsiniz. Çünkü öyle bir teknoloji geliştiriliyor ki şu anda kuantum bilgisayarları üzerine. Süperpozisyonları hesaplayacaklar. Normalde bir atomun bir milisaniye sonra bir yerde olması için binlerce, on binlerce kombinasyon var. Yani çok şöyle söyleyeyim, benim bir saniye sonra nerede olacağıma 16 milyon pozisyon karar veriyor. Bu çok karışık bir şey ama yarın nerede olacağımı hesaplamak içinse vücudumdaki atomlar, ellerim, kollarım, işte düşünce hepsinin mükemmel kuantum bilgisayarlarıyla hesaplanıp yarın benim alışkanlıklarımı da bilerek bir yerde olup olmamı hesaplaması lazım.
Ama kuantum bilgisayarlar işte bu hesapları yapmaya hazırlanıyor. 2018 yılında Çinliler bir küçücük organizmayı ışınlamayı, birkaç metre öteye ışınlamayı başardılar. Bu da bizi yepyeni bir icada götürüyor. Aslında Richard Feynman'ın muazzam bir bilim adamıdır. Lütfen aynen Tesla baba ve Einstein baba gibidir bunlar. Richard Feynman'ın çalışmalarına lütfen göz atın. Richard Feynman 1960'larda diyor ki Ana Britannica'nın tüm setini aslında iğne ucundaki bir moleküle yazabiliriz. Gerçekten ileriyi çok başarılı görüyor. Çünkü bu sefer Harvard Üniversitesi'nden Ann Flowers diyor ki dünyadaki tüm kütüphanelerdeki bilgilerin tamamını bir tatlı kaşığı şeker gibi proteinin içine yazabiliriz. Yani organik bir molekülün içerisinde data yazabiliyoruz. Bu çok çok önemli çünkü insan beyninin içerisine bütün bilgileri sokabileceğimiz bir hard disk sığmaz. Yani kafanızın içerisinde şöyle 2 terabaytlık bir şey ister misiniz? USB bellek bile olsa. Ha hocam bana açsınlar bir USB port, şak şuka sokup çıkarsınlar. O da olmuyor. Yani sonuçta hepsinin yanında taşıman lazım. Ama moleküllere data yazılabiliyor. Üstelik de bu bilgiler aynen beyninizin içindeki sırlar gibi %100 güvenli oluyor. Çünkü hackerların ulaşabileceği bir şey yok. Şimdilik size dünyanın ta öbür ucuna götüreceğim. Singapur Üniversitesi. Singapur Üniversitesi 15 Nisan 2019'da bir bilimsel çalışma yayınladı. Bu da kendi kendini yenileyebilir ve esneyip bükülebilir elektronik deri. Hem insanlarda kullanılabiliyor hem de yeni nesil robotlarda. Hasar gördüğü zaman kendisini yenileyebiliyor. En güzel tarafı elektronik deri istediğiniz şeyleri hissedip istediklerinizi hissetmiyor. Yeni nesil robotlar için harika bir şeydi. Çünkü robotların artık öyle kalın çirkin gözükmeleri gerekmiyordu. En küçük uyarıda bile elektrikte mimikleri artık oluşturabilecekler. Ve güzel haber, suyu ve havayı istediğiniz oranda geçirebiliyorlar. Dolayısıyla insanlar için de elektronik deri arabanın dışını kaplatmak gibi bir hale gelecek. Ve hatta artık belki de botoks ıvır zıvıra gerek kalmadan istediğiniz kişinin suratını yaptırabileceksiniz kendinize. Ama tabii bu kısmına bakmıyorlar. Şu baktıkları kısım şu: robotların daha gerçekçi hale gelmesi ya da insanların daha robotumsu olabilmesi. Bu esnada 2 sene önce Tel Aviv Üniversitesi'nde ise yapay insan kalbi 3D yazıcıdan çıktı. Tamamıyla işlevsel bir yapay insan kalbi. 3D yazıcıyla basılıyor. Bu ne demek biliyor musunuz? Diyorlar ki Tel Aviv Üniversitesi'nde kişiye özel istedikleri organı hazırlayabiliriz artık. Beyin hariç. Beynin dışındaki bütün organları istediğiniz gibi yeniden yapabiliyoruz. İnsanların tüm organlarını. Buna istediğiniz suni deriyi giydiriyoruz. Bütün beden isterseniz internetle haberleşebiliyor. Ve insanlar eğer isterse kaybolan organları yenileyebiliyor. Ve çalışmaların diğer kısmı ise bu yılın Mart ayında Kapalı kapılar ardında yapıldığı, gerçekte olmadığı söyleniyor. Kaynak henüz sağlıklı bir şekilde yok ama insan kafasının, insan beyninin nakli için çalışmaların başlatıldığı söyleniyor. İlk tepki tabii ki Vatikan'dan geldi. Hristiyanlık dünyası çok buna, <laughs> İslam dünyasının çok umurunda değil ama doğal olarak teknoloji İslam dünyasıyla alakalı olmadığı için bu konuda. Hristiyanlık dünyası Vatikan tarafından yapan kişileri aforoz edelim falan filan dedi. Dolayısıyla şu anda insan beyninin bir başkasına nakli yapıldı mı yapılacak mı çok açık bağıra bağıra söylenilmiyor. Ama 2018 yılında Çin'de bambaşka bir şey tartışıldı. Lu ve Nana isimli genetiği değiştirilmiş ilk bebekler doğdu. Bizim bildiğimiz ilk, çünkü daha önceden koyun Dolly'den sonra insan genetiğiyle oynanmayacağı duyurulduğu için Çin'de bilim adamları dedi ki babaları Mark HIV hastası olduğu için, yani AIDS hastası diye kabaca biliyoruz maalesef. AIDS hastası olduğu için çocukların geniyle oynamak zorundaydık. Ki doğru, yoksa çocuklar da HIV pozitif olarak doğacaklardı. Dolayısıyla çocukların DNA'larından bir kısmı çıkartıp sağlıklı bir başka kısmı alıp oraya geri koydular. Ama öyle ya da böyle bir insanın DNA'sıyla oynandı. Ve şunu ispatladılar ki dünyaya insan DNA'sından istediğimiz tüm özellikleri çıkartıp yenilerini koyabiliriz. Daha iyi görebilen insanlar, daha iyi duyabilen insanlar, daha güçlü insanlar. Ömrü boyunca bazı hastalıklardan muaf olacak insanlar ve dahası. Ama bunu böyle süper kahramanlara falan bağlamayacağım. Tüm bunların içerisinde vücut hackleme artık zirveye ulaştı. Protez organlar koymak, vücudu yenilemek vesaire hiçbir şey bunun yanında. İsveç'te ise bambaşka bir şey gerçekleşiyor. Sizi ta İsveç'e götüreceğim. İnsan vücuduna elin tam şurasına çipler takılıyor. Bu çipler NFC, yani kısa frekansta çalışan çipler. Sadece işte kredi kartının kimliğin yaptığı şeyleri yerine yapılsın diye işte elinizle yaklaşıp ödeme yapabiliyorsunuz. Ama bu tabii işte bazıları sevinir. Ya artık denizde tatilde cüzdan çalınır mı? Rahat rahat kıyıyı kesmeden yüzebilir miyim? Ya da yanımda hiçbir şey taşımama gerek yok, ödeme yaparım. Beni kaçırdılar, çırılçıplak sokağa attılar, evime dönebilirim diye sevinenler olacak. Lakin bu çip takma olayı daha başındayız. Merak etmeyin. Şimdilik herkes o ben taktırmam, bana kimse <laughs> takamaz diyor ama yakında hepimize takarlar tek tek çipi. Dolayısıyla bu çip teknolojisi de insanlık için yeni bir boyuta geliyor. Lakin bu yılın başlarında Şubat ayında bu korona hikayesi tam patlamadan önce Kanada'da bilim adamının çalışması var. O çalışmada deniyor ki beynin dalgalarıyla bir şekilde bu ödeme yapılabilir. NFC'nin yerine beyin dalgalarını da kullanabilirim. Ha, çipin fiyatı 180 dolar. İnsanların biyo hackleme, vücudunu hackleme için neler yaptığını göreceksiniz. Bir tanesi göğsüne pusula takmış, kuzeye döndükçe kendine ilham geliyor.
Bu mesela <laughs> bazı Arap ülkelerinde çok işe yarayabilir. Ha. Türkiye'de de bazı kişiler böyle kıbleye döndükçe titreme gelsin, ilham gelsin. Biohacking bunda böyle eğlence için bile kullanılabiliyor. Diğer tarafta Uzak Doğu'da bambaşka bir çalışma gidiyor ve Amerikan ordusunda. Egzoiskeletler, dış iskeletler, insanları daha güçlü, daha büyük, daha hızlı koşabilen. Amerika ordu için kullanırken Japonya tarafı ve Güney Kore sanayide işçilerin daha güçlü olması için kullanıyor. 12 Ocak 1967 Kaliforniya Üniversitesi James Bedford ilk vücudunu donduran insandı. Yıllar içerisinde 2015 yılında bir Türk de dahil olmak üzere binlerce insan kafasını ya da vücudunu dondurdu. Gelecekte tekrardan uyanmak üzere. Yani insanlar yavaş yavaş ölümsüzlüğe, vücutlarını hacklemeye ve Allah'ın ona verdikleri sistemin dışına çıkmaya çalışıyor. Tüm bunlar olabilir mi? Nereye gidiyor? Kısa vadede birçok örneğini göreceğiz. İnsanlar vücutlarını hacklemeye çalışıyorlar. Soru şu. Siz bu imkanların ne kadarına evet dersiniz? Ya bundan 20 yıl önce sorulsa, kaşlarımı gezdirme, ördek dudak olmam, gözlerimi böyle böyle yaptırtmam, bunlar gibi olmam denirdi. Bugün deniyor. Yarın ertesi gün ya interneti direkt sana bağlayacağız. <laughs> 100 megabit lölölö PUBG oynayacaksın gözlerini kırpıştırıp. Allah kim ne der, kim evet mi der, hayır mı der bilinmez. En azından VPN'e gerek kalmadan özgürce. Ha? Bakalım biohacking size nasıl davranacak? Yazın aşağıya bakalım. Muazzam, muhteşem, süper, mega insan olacak çipi kendinize taktırır mısınız? Bir sonraki videoda görüşmek üzere.